Selam, ben Sıla ve bugün sizlerle Aşk En Nihayetinde, konuşamadım, En Nihayetinde'yi yorumlamaya geldim. Öncelikle ben bu kitabı bana bir kitap önerin ve övdüm mü gömdüm müsünü yapayım dediğimde çok fazla bana önerdiniz ve sonrasında YouTube yorumlarında da ben sürekli bu kitabın adını görmeye başladım. Öyle olunca dedim ki tamam Sıla, artık okuyup yorumlamalısın. Şimdi eğer üniversiteye veya liseye gittiyseniz oradaki bir çocuğu hayal etmenizi istiyorum. Soğukkanlıdır, çok sessizdir ve böyle genelde de çalışkandır. Öğrencilerin böyle çok sevip sevmediği belli olmayan ama imrendiği, öğretmenlerin ise bayıldığı bir çocuktur. O çocuğu bildiniz mi? İşte o çocuk Mahir. Şimdi Mahir çok çalışkan ve böyle aslında ineklemeyi seven bir tip ve ineklemeyi sevdiği için de hayatının çoğu aslında ders çalışmakla ve ailesiyle geçiyor. Fakat bir gün Zeynep isimli bir kızı görüyor kütüphanede ve görür görmez gözlerine baka kalıyor ve sonrasında da aslında Zeynep'in Mahir'e karşı bir hisleri olduğunu öğreniyoruz. Ve Mahir'i sürekli ama sürekli bir yerlere giderken takip ettiği için, onunla sürekli karşılaşmaya çalıştığı için, her yerden ona ulaşmaya çalıştığı için bir noktada bıktırıyor Mahir'i Zeynep. Tabii tüm okul da bunu biliyor. Hani Zeynep'in Mahir'den bayağı bir hoşlandığını tüm okulda biliyor ve sürekli Mahir'in yanında bu konuyu açtıkça Mahir çıldırıyor. Kafayı yiyor gerçekten. Çünkü ne kadar rahatsız olabileceğini bir düşünsenize. Bir kız sizi beğeniyor ve tüm okulun dilinde bu durum ve işte evlenirsiniz siz falan falan diyorlar sürekli. Mahir tabii ki de çok rahatsız oluyor. Ve sonrasında bir gün yine Zeynep ona ulaşmaya çalışırken Mahir Zeynep'e ulaşıyor ve diyor ki benden uzak dur. Tabii Zeynep için her ne kadar bu kadar rahatsız edici şeyleri yapmış olsa da Mahir'in böyle bir şey demesi çok kalp kırıcı ve haliyle Zeynep'in de bayağı bir kalbi kırılıyor. Yıllar sonra Mahir hala evlenememiş ve aslında iş bile bulamamışken ablasının zoruyla görücü usulü randevulara çıkmaya başlıyor. Yine bir görücü usulü randevudayken bir erkeğin karşısında Zeynep'i görüyor ve görür görmez de bir şeyler hissetmeye başlıyor. Zeynep'i günler boyu, günler boyu gördüğü günden itibaren aklından çıkartamıyor. Tabii ondan sonraki gördüğümüz Mahir çok farklı bir karakterdeki Mahir. Yani karakter gelişimini gerçekten göreceksiniz. O buzdan adamı, başta gördüğümüz o buzdan adamı eritiyoruz ve Mahir artık Zeynep'e ulaşmaya çalışıp Zeynep'in kalbini geri kazanmaya çalışan bir erkeğe dönüşüyor. Şimdi kitabın genel atmosferi bu şekilde ama tabii ki de spoiler verip gerisini söylemeyeceğim sizlere. Sadece her yaştan insanın okuyup da çok seveceği hem olgun hem çocuksu çok güzel bir aşk romanı. Bana neden bu kadar çok önerdiğinizi, neden bu kadar yorumunu yapmamı istediğinizi şu an anlıyorum okuduktan sonra. İç ısıtıyor ya, gerçekten okuması iç ısıtan bir aşk hikayesi. Eğer okuduysanız da siz de benim gibi aşağıya yorumlarınızı yazın çünkü gerçekten insanların bu kitabı okumasını ben de çok isterim. Neyse, bu videoyu izlediğiniz için, bana vakit ayırdığınız ve kitaba vakit ayırdığınız için teşekkür ederim. Umarım okursunuz da bu ayırdığınız vakte değer çünkü gerçekten çok tatlı bir kitap ve Seveceğinizi biliyorum. O zaman umarım sizi bir sonraki videoda da tekrar görebilirim. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın.